Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak iki bin yirmi üç senesinin ilk sevkiyatlarını gerçekleştirmeye başladık. Geçen ay Çekya'da en iyi işletmelerinde seçimlerini tamamladığımız hayvanlarımız üç Ocak iki bin yirmi üç tarihiyle çiftliğimize inmiş bulunmakta. Siz de beş baş ve üzeri bu hayvanlardan faydalanmak istiyorsanız, sahip olmak istiyorsanız sıfır iki yüz kırk sekiz alan kodu ile iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi, sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on dört on yedi kırk dört numaralı telefonlardan ya da sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşarak bilgi alabilir ve sipariş verebilirsiniz. Herkese hayırlı ve bereketli günler diliyorum.